Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Aleyna Kalaycıoğlu ve Ayşe arasındaki çekişme her geçen gün büyümeye devam ederken Aleyna Kalaycıoğlu'nun annesinden de Ayşe için uyarı geldi. Bu arada sizden ricam, Aleyna mı Ayşe mi sizce daha başarılı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgileri ilk bizim kanalımızdan öğrenebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Aleyna Kalaycıoğlu'nun annesi Zuhal Kalaycıoğlu'nun açıklaması şu şekilde. Evlatlarım benim kırmızı çizgim. Günlerdir Cansu'ya ve bana huzur vermeyen, çok çirkin söylemlerde bulunan Ayşe'nin anne ve babasını esefle kınıyorum. Siz de konuyla alakalı fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.